Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Akşamımız hayır olsun. Hayırlar cemi cümlemizin gönlünde feth olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu hakikat ehlinin hali ve halleri. Şimdi hakikat kapısının bir işleyişini yapacağız. Aynı zamanda hakikat ehlinin de hali noktasında bilakis iki açılım var ki bu açılımın üzerinde duracağız güzel canlar. Hakikat ehline kamil denir. Bir insan kemalete, bütüne, olgunluğa geldiği zaman hakikat kapısında kemalet dediğimiz ismi alır güzel canlar. Şeriat kapısında anne ve babalarımızın taktığı isim ama hakikat kapısında halimizin ismini alacağız. Yalnız öyle bir kişi var ki doğduğunda da adı Ali'ydi, kemalet noktasında da Ali'ydi. Çünkü buradaki Ali yücelik demek. Neyin yüceliği? Bütüne gelmişin, kemalete ulaşmış olanın yüceliğidir ki doğduğu zaman da Mustafa ona Ali demişti. Hakka yürüdüğü zaman da Ali'ydi. İçi de Ali yüceliğiyle hep yüceydi güzel canlar. Şimdi 4 kapı 40 makam içerisinde abidler, zahitler, arifler ve kamiller denilen 4 grup var güzel canlar. Biz bunları iyi bir şekilde tanımladığımız zaman hakikat ehli olan insan-ı kamilin de tanımı çok güzel bir şekilde ortaya çıkacak. Şimdi abid kelimesi abada. Abada demek ibadet eden, hizmet edinen, tapınan anlamına geliyor. Dikkat ederseniz şeriat kapısında bulunan güruh ibadeti çeşitli ritüellerle, ezberlenmiş dualarla birlikte yapıyorlar. Peki kapısı gereği doğru mu? Kapısı gereği doğru. Ondan dolayıdır ki her bir üst mertebeye çıkan alt mertebede olanın ibadetini hor hakir göremez. Hor hakir gördüğü zaman demek ki seviye orada olmadığı için şeriat ehli ile aynı yerde demektir. Peki ibadetini sadece kulluk görevini yerine getirme noktasında, ezberlenmiş rutinler içerisinde, ezberlenmiş dualar noktasında yapmakta. Ama ibadet kelimesinin batini anlamı başkaydı. Şeriat ehli için bu. İbadet ediyorum demek, ben beni yaradanı tanımak istiyorum.
Tanımam için yakınlaşmam lazım. Yakınlaşabilmem için de benim nafile ibadetlerle birlikte bir çalışma içerisine girmem gerekiyor. Bu nafile ibadetler beni yakınlaştıracak, yakınlaştıracak böyle bir yakine geleceğim ki Cenab-ı Hak nitelik ve özelliklerini bana bahşedecek. İkinci güruh zahitler. Bunlar tarikat kapısında olan güruh güzel canlar. Şimdi zahit kelimesi zahada kökünden vazgeçti, terk etti anlamına geliyor. Peki tarikat ehli neyi terk ediyor? Nefs-i emmarenin kötü alma arzusunu terk ediyor. Çünkü nefs-i emmarenin kötü alma arzusunu terk etmediği sürece arif ve kamil olmasının mümkünatı yok. Onun için yola giren kişilere tarikata girdi. Yani yola girdi. Yola girmek demek bir mürşid-i kamilin elinde yol almak demek güzel canlar. Yoksa tek başına yola girmek değil. Tek başına bu yola girenler hep yolda kalmışlar güzel canlar ve binbir sıkıntılar yaşamışlar. Şimdi zahit dünyayı terk eden, dünya denilince aklımıza sakın diğer tarikatçıların anlayışıyla bir anlam asla gelmemeli güzel canlar. Dünyayı terk etmek demek nefsi emmaremi terk ediyorum. Yani nefsimi ıslah etme noktasına geldim. Nefsimi kullanmak istemiyorum. Nefsimin bütün niteliklerini bırakıp Cenab-ı Hakk'ın nitelik ve özelliklerine benzemek istiyorum. Onun için zahit ehli zikir ehlidir güzel canlar. Bakın Zeynel Abidin kelimesini çok kullanırız. Zeyn süs demek. Abid ibadet eden demek. İbadet edenlerin süsü anlamına geliyor. Ama hakikatteki söylemi şu: Cenab-ı Hakk'ı en iyi şekilde tanıyanların süsü anlamına geliyor güzel canlar. Şeriat kapısındaki abid kelimesiyle hiç alakası yok. Çünkü insan bilmediği, tanımadığı bir şeye ibadet ederse hayaline, fantazisine ibadet etmiş olur. Ve haksal irşadın amacı kişiyi hayalden, fantaziden kurtarıp gerçek ilaha getirme noktasında irşat etmek, onu kemalet boyutuna getirmek. Zahit noktası önemli mi? Zahit noktası çok önemli. Zikriyle bütünlüğe gelmek isteyen insana da zahit denir güzel canlar. Zikrim Allah, Zikrim Allah'ın esmaları. O zaman zikrettiklerimin müsemması, zikrettiğim gibi olmalıyım. Halim Cenab-ı Hakk'ın esmaları gibi olmalı. Bu noktada müthiş bir arzuları var, müthiş bir istekleri var güzel canlar. Bu isteklerini sağlayabilmeleri için kalp noktaları uyanmış ve kalpte müthiş bir atış var. Bir istek var, bir aşk var. Özüne, aslına, hakikatine kavuşma noktasında müthiş bir arayış. Arayışını nerede bulacak? Kendini bulan birinde. Kendini bulan birine ne diyoruz? İnsan-ı kamil, yani mürşid-i kamil, pir diyoruz. Hakkı bilenden hak bilinir. Hakkı bilmeyenden hakkı bilmenin, hakkı tanımanın mümkünatı yoktur. Ama görme noktasını biz yapacağız güzel canlar. Görenin gözünü elde ettiğimiz zaman biz de inandığımız hakkı görme noktasına gelip şek ve şüpheden kurtulmak istiyoruz. Çünkü kalp noktası uyanan adam sorularına, şüphelerine, kuşkularına, kaygılarına cevap arıyor. Eğer bu cevabı bulma noktasında sağlam bir irşat edici bulursa yolunu yol edip devam edebiliyor. Hava heves içinde değilse. Hava heves içinde ise sıkıntı, hava hevesle gelip tekrar hava hevesle geri dönüşü söz konusu. Gelelim marifet kapısında olanlara ise arif deniyor güzel canlar. Arafa kelimesi bildi. Örneğin dikkat ederseniz bayramlardan önce arife kelimesi kullanılır. Bugün arife. Şöyle söyleyeyim. Şeriat ehlinin bunu anlamasının mümkünatı yok. Çünkü arifeden sonra bayram. Arife demek ben inandığımı artık biliyorum demek. Biliyorum ve onunla birlikteyim. Benim artık bayramım. Çünkü bilmeden sonraki an bayram. Yani sevinçliyim, mutluyum. Neden? Sevgiliyle birlikteyim artık. İnandığım, taptığımı biliyorum. Artık onunla beraber onun yakinliği içerisindeyim demektir güzel canlar. Arifler özünü, aslını, hakikatini bilen anlamına gelir. Fakat bir üst mertebe var ki güzel canlar, burası son derece önemli.
Üst mertebemiz ne? Hakikat kapısı. Hakikat kapısındaki kamil, arifin bildiği her şeyi hal ile olma noktasına geliyor. Artık halinde, işleyişinde Cenab-ı Hak'tan başka bir şey yok güzel canlar. Şimdi kamil bildiği aslı gibi olan, yani Hakk'a benzeyen anlamına gelir. Aynı zamanda etimolojik olarak baktığınız zaman kamil kelimesinin karşılığı olgun, kemale ermiş, tam ve bütünde olan kişi anlamına geliyor güzel canlar. Yeni gelen canlarımız var. Şimdi güzel canlar, abidler, zahitler, arifler, kamiller. Şimdi bizim arzumuz kamil olmak, yani aslımız gibi olmak, geldiğimiz yere tam bir bütünlük içerisinde geri dönmek. İşte hakikat ehline kamil demelerinin sebebi bu. Ama bütün kapılardan geçmiş mi? Geçmiş. Niye geçiyor? Her kapıda edinimleri olmalı ki o kapıda olanları irşat ettiği zaman o kapıda olanların bir üst kapıya nasıl geçebilecekleri noktasında onları bilgilendirmek zorunda. Neyle? İlmiyle, irfanıyla, kemalet ve marifetiyle bunu yapmak zorunda. Güzel canlar, aynı zamanda hakikat ehli toprak olarak ifade edilir. Yalnız toprak kavramını tamamen biz bir derste işleyeceğiz. Şeriat ehli yerdir. Tarikat ehli ateştir. Marifet ehli sudur. Hakikat ehli topraktır. Ama eğer ki toprak kelimesini, turap kelimesini yeryüzündeki toprak, erts, arts olarak düşünürseniz güzel canlar, burada da bir sıkıntı oluşur. Bu toprak, hakikat kapısındaki toprak, gönül toprağından bahsediyor. Yeryüzünün toprağından bahsetmiyor. Ama yeryüzünün toprağı içerisinde de güzel canlar çok güzel bir hal var. O hali de aynı zamanda onun içerisinde işleyeceğiz. Hava ehli ne demek? Aynı zamanda güzel canlar ehli evha deniyor. Ehli evha anlamı ne biliyor musunuz? Nefsine uyan güruh, nefsine uyan topluluk anlamına, aynı zamanda nefsine köle olmuş kişi anlamına geliyor. Onun için yel sürekli hareket ettiği için şeriat kavmi olan şeriat toplulukları oradan oraya sürüklenirler. Fakat daha sonra bir olgu, bir işleyiş başlar kalplerinde. Buna da ateş ehli diyoruz ama ateş ehlini ikiye ayırıyoruz. Bir, nefs emmaresine uyup ateş ehli olanlar. İkinci, ilahi aşk ile, ilahi ateş ile nefs emmarenin bütün kötülüklerini yaktıktan sonra arzuları olan vuslata doğru yol alma noktasında müthiş bir mücadele içerisinde olan güruh bu. Şimdi nefs-i emmare de ateştir güzel canlar ama nefs-i emmarenin panzeri ilahi aşk dediğimiz ateştir. İlahi aşk ile yanan talip nefs-i emmarenin bütün kötülüklerini yakar. Yaktığından dolayıdır ki güzel canlar kendisinde zerre kadar nefs-i emmarenin alma arzusunu bırakmaz. Yine su ehli var ki bunlar ariflerdir. Girdiği kabın rengini ve şeklini alır ve en ufak bir kir düşse tak diye belli ederler güzel canlar. Toprak ehli alçak gönüllü, mütevazi olarak ifade ettik. Yalnız toprak kelimesini biz özel birinci makamda işleyeceğiz. Çünkü hakikat ehlinin birinci makamı turap olmak, toprak olmak. Turap olmak, toprak olmak demek Ali'nin gönül noktasında olmak demek. Yani Ali'nin gönül noktasındaki toprağa ayak basmak anlamına geliyor. Bunu özellikle işleyeceğiz güzel canlar. Hakikat ehli kendi kitabını okuyup, kendi kitabını okumak isteyenlere kendi kitabını nasıl okuyacaklarını öğreten güruh. İsra suresi 14. Kendi kitabını oku, bugün sorgulayıcı olarak nefsin yeter. O zaman sorgulayıcı olarak gelenler elbette ki kendi kitaplarını okuma mertebesine de gelecek. Nereden okuyacaklar? Sadırdan okuyacaklar. Sadırdan okuyan nereye aksettirecek? Önce dile, sonra kaleme güzel canlar. Ve daha sonra bu kaynaklar ilahi bir kaynak olarak her insana rehber olacak, ışık olacak, kılavuz olacak, yol gösterici olacak güzel canlar. Hakikat ehli her şeyin aslını, özünü, hakikatini ve her varlıkla da aynı zamanda bağı var. Bakın hep birlikte ne yapıyoruz? Şu anda bağ kurmaya çalışıyoruz.
Hak ile bağ kuran cümle varlıklarla da bağ kurmuş mudur? Kurmuştur. Neden? Zaten bütün varlık hakkın tecellisi ise o özle, o asılla bağ kuran bütün varlıkların içindeki asıl ile bir bağ kuruyor güzel canlar. Frekans aynı, titreşim aynı ve bununla bütün varlıktaki hakikat kendisine akmaya başlıyor. Cebrail denilen o yüce akıl cümle varlıktaki hakikati getirip içimizi dolduracak. Ona ne diyoruz? Nur. Nur neydi? Cenab-ı Hakk'ın ilmi. Nur ala nur olmak demek Cenab-ı Hakk'ın nurunu içime doldurdum. O nur hem beni dışarıda hem içeride. Yani Cenab-ı Hakk'ın ilmi hem dışarıda hem içeride beni çepeçevre sarmakta. Bu anlama geliyor güzel canlar. Hakikat ehli öyle bir noktadadır ki Yaradan'la arasında perde yoktur güzel canlar. Bu hakikat ehli nur ala nur olduklarından dolayı nura ulaşmak isteyenlere rehberdirler, kılavuzdurlar, yol göstericidirler. Hakka gitmek isteyenlere köprüdürler güzel canlar. Hakka gitmek isteyen insan-ı kamillerin köprüsünden geçsin. İnsan-ı kamilin köprüsünden geçenler kesinlikle hak ile hak olacaklar. Onun için hakikat ehlinin hallerini bilmemiz lazım ki karşılaştığımız bir mürşidün hakikat ehli olup olmadığını, eğer ki sözü satırdan okuyup söylüyorsa sıkıntı var. Neden? Sorularınızın cevabını alamazsınız. Sınırlıdır. Ama hakikat ehlinde sınır yoktur güzel canlar. Kaynaktan, özden okuyanın cevap veremeyeceği hiçbir soru yok. Cevap veremeyeceği hiçbir şey yok. Neden? Perde kalktığı için artık kendi kaynağından dile gelen. Burası ne demek biliyor musunuz? Allahü Samet. Samet neydi? Hiçbir şeye ihtiyaç duymadan her şeyin ihtiyacını veren, aslı ve özünden, kaynağından alan bir insan-ı kamilin başka birine muhtaçlığı söz konusu mu? Şöyle sakın düşünmeyin güzel canlar, yeme içme noktasında. Maneviyat burası. Maddi alemde herkes birbirine hizmet ederek bedensel veya da temel ihtiyaçları noktasında, ihtiyaçları karşılama noktasında hizmet eder. Ama maneviyatta insan-ı kamil hiçbir şeye ihtiyaç sahibi değildir. Maddi anlamda da mı? Aşk ile ihsana gelmiş bir insan-ı kamil dışarıdaki varlıkların da sahibidir. Yine hiçbir şeye ihtiyaç duymaz.
Bugünkü dersimizi de burada bitirelim. Aşkın.